Başlatıyorum. CS2 diye bir video atmış Innovations.
Saving.
The classic Jame time.
We've heard a lot about that the past few years and acknowledge it has made the meta in professional
Save'lemek. Bak hemen çeviriyorum size. Save'lemek. Yıllardır bunun hakkında konuşuyorsunuz, ediyorsunuz ve bu bir artık meta oldu. Save'leyerek meta olduğunu söylüyor. Altyazıyı açıyorum, izleyin şimdi. Bir dakika baba. Bak nasıl anlayacak şimdi. Aynısını çevirmezse ben de ben değilim. Bak izle.
Saving.
The classic Jame time.
We've heard a lot about that the past few years and acknowledge it has made the meta in professional Counter-Strike a little stale. We're looking
Aa! Bu metayı biraz bayat hale getirdiğini söylüyor. Tamam, burayı söylemediğini şimdi duyduk.
to keep the meta exciting and
Biz metayı heyecanlı tutmak istiyoruz. Oo, ben niye yok? Kendim anlıyormuş ki amına alt yazı var ya.
encourage risks, so we're introducing long-anticipated player bounties. If you stay alive in multiple rounds without winning, you'll have an additional bonus bounty on your head once you go down.
Ha, bunu da League of Legends'tan çalmışlar amına koyayım. İki tane bounty.
One small but important change we want to highlight are our upgrades to the Zeus. We're giving it a power surge to make players consider it a serious investment.
Zeus'u şey yapıyorlar la. Allah Allah, Zeus değildi lan, bunun adı neydi lan?
We're giving it a power surge to make players consider it a serious investment.
Ya siktir lan, böyle şey mi olur? Harbi fake mi lan bu?
To make players consider it a serious investment. With agent skins introduced, players found new ways to blend in with the environment.
<laughs> Ya siktir.
We're taking that one step further. Nanotech coating, available in the equipment section of the buy menu, will allow players to blend in with their environment
Ya <laughs> siktir git. Böyle şey mi olur?
after staying static for an extended period of time.
<laughs> Oğlum böyle bir şey olduğunu düşünsenize şu oyunda.
As we move forward to CS2, we're looking to redefine movement with games growing lengthier over time.
<laughs> Şimdi gördüm ekrandakini.
We're reducing both round time and rotation time.
<laughs>
So, what's next for CS2? Well, as you can see, we don't know either. Moving forward, we'll be experimenting with a lot of different approaches to the meta and hope you're on board for the ride. Pun
Oğlum acaba böyle şeyler harbiden yapsalar ne olur amına koyayım?
intended. Look out for a few surprises.
Comment below for a 99.9% chance at beta access.
Bunu ESL paylaşmış. Nasıl bir oyun olur acaba? Bir de şöyle bir şey atmışlar. Bu ne? Aleykümselam kardeşim.
It's in our blood.
Bu bizim kanımızda var. Bir dakika, hemen çeviriyorum size yine. Ha, Turkish diyor.
The code that contains our traits and abilities.
Kodlar bizim içimizde.
That defines how we read the game. It adapts us to unfamiliar scenarios and aids us in making split-second decisions. It fortifies us mentally and keeps us alert of incoming threats.
Ne güzel yapmış la. Ne bu, işlemcinin içinde falan mı lan?
We play the hand we're dealt, a set of traits, endlessly refined to unlock our true potential.
Gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarmak için.
Counter-Strike. It's in our DNA.
CSGO bizim DNA'mızda var kardeş. Bu arada işlemcideymiş harbiden. Ne diyor lan bu? ESL GG Dallas 2023, bu ne demek oluyor? Altyazı açık. Dallas'ta turnuva mı var CS2'ye özel? Biliyorum oğlum ESL'in ne olduğunu. CS2 mi? Normal CSGO Masters diyor ya. Lan ben de CSGO 2 sandım da sevindim ya. Dallas'a vallahi bir uçakla giderdim, vallahi Dallas'ı basardım ha. Ne düşünüyorsunuz CS2 hakkında? Ballas. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Sizce iyi olacak mı? Yoksa hani bir fıs mı çıkacak?
Kötü olacak, fıs çıkacak. Güzel olacak. Valo devam ki. Bu arada bence Valorant'la CSGO karşılaştırılmamalı. Aynı oyun tarzı değil abi. CSGO'da gerçekten CSGO'nun ben ikisini de oynadım. CSGO'yu daha çok oynadım. Ama bak CSGO şu abi. CSGO'da aim'in iyiyse ve oyunu biliyorsan şey olarak hani ayrı bir şey yapmana gerek yok ama Valorant'ta aim'in istediği kadar güzel olsun abi. O skill işin içine girdiği zaman sen o oyunda biraz daha böyle farklı taktikler uygulamayı bilmelisin. Mesela Valorant'ta adam bombayı kuruyor. Bir gidiyor amına koyayım bir daha. Adamı sen göremeden adam eli kazanıyor, anladın mı? O ne deniyordu ona? Take out mu? Neydi lan onun adı? Neydi onun adı? Line up ha. Line up. Adam bombayı kuruyor, bir gidiyor ebesinin şeyine. Line up atıyor oradan. Şimdi CSGO'da böyle bir şey yok. CSGO'da birebir orada kapışmak zorundasın. İkisi o yüzden farklı oyunlar. Bir de Valorant'ın aim'i bence savaş mekaniği daha kolay CSGO'ya göre. CSGO'nun ama olayı farklı. Ben herhalde eğer gerçekten ikisi de iyi olursa, bak biri fıs çıkmasından bahsetmiyorum. İkisi de iyi seviyedeyse CSGO'yu tercih edebilirim ya. Valorant'ta severek oynadım. Ama sanki bir CSGO bir bana göre gibi hissediyorum. Yani CSGO benlik kardeş. Öyle hissediyorum gibi. Valorant tam bir FPS değil gibi zaten bence. Çok şey değilim ama o skill'ler falan daha da farklı bir tat katıyor bu arada. Ona da okeyim. O line up, mine up. Yok oradan biri oradan aynı anda skill'i atar, öbürü oradan okunu çeker falan, bir sürü olayı var baba. Farklı farklı taktikleri var yani. İkisi karşılaştırılmamalı o yüzden. Karşılaştırılmamalı derken bile karşılaştırıyoruz kardeş.